Orada hocam verdi.
Evet, estağfurullah.
Ben bunu gidiyorum arada bir tutuyorum.
Estağfurullah.
Hocamın hediyesi bu. <laughs> Ahmet Maranki hocam. Çünkü ben alerjik astımım olduğu için. Ama azaldı, farkında mısınız benim stüdyo içindeki boğulmalarım? Boğulup boğulup gidiyordum böyle bir şey.
Eskiden arada bir öksürüyordunuz burada.
Evet hocam.
Ben size söyleyeyim.
Çok azaldı.
Arada bir öksürüyordunuz böyle. Şimdi onlar kesildi, izliyoruz sizi.
Kesildi. Bunu böyle tutuyorum.
Bununla ilgili.
Hocam buna inanmayan da var.
Evet, çok.
Nedir bu?
Efendim şimdi şu, bakın biz tuzuz. Bakın affedersin, sidiğimizde tuz var, kanımızda tuz var, terimizde tuz var. Her yer hücrelerimizin içinde bulduğu plazmalar tuzlu. Tuz dengeniz oluşmazsa, tuz kaybınız olursa delirirsiniz. Yani tuzsuz Deli Bekir niye demiştik ya?
Evet.
Niye Deli Bekir olmuş?
Tuzsuz.
Tuzsuz olduğu için.
Adam delirmiş tuzsuzluktan.
Yani tuzsuz Deli Bekir'i, bunlar çok önemlidir. Tarihimizde öyle güzel uygulamalar var ki, idiomlar var ki böyle çok önemli. Yani tuz sizin dengenizdir ama hangi tuz? Mesela o rafine tuzlar değil. Şu tuzun içinde bedenimize uygun olan 80'in üzerinde mineral var. Siz bu minerali aldığınız zaman ne saçınız dökülür ne cildiniz, işte astım, alerjiniz. Yani daha onları çekemedik. Ben Seda Hanım'ı tuz odama soktum. Başladı öksürmeye, öksürdü, öksürdü.
Evet. Söküyor çünkü.
Oh dedi ya, ben ilk defa böyle nefes aldım.
Oh, nefes aldım. Nefes aldım. Hoca beni tuz odasına soktu gerçekten. Kübra ile Büşra hocamın kızları. Kızlar bile şaşırdılar. Şuralarım açıldı. Değil mi hocam?
İşte yani bu iyon yaydığı için havaya ısıyla birlikte bu çok önemli. Eksi elektronlar iyonize. Havadaki bütün o virüs, bakteri, parazit gibi veya mikrop gibi.